Danny.
Buradan mı? Buradan değil ya. Ha, bu bizim çıkacağımız yol.
Planın başladığı yer burası. Yani atladığımız yer burası.
Aynen buradan çıkıyoruz. Skilere buradan biniyoruz.
Buradan jet ski'ye biniyoruz aynen. Yani o ileriye gidip duracak jet ski'ler. Ondan sonra bak bindiğimiz an oradan dümdüz çıkıp böyle gidiyoruz. Gelin.
Şimdi burası önemli. Buradan bindik. Paniğiz. Polisler, helikopterler mesela misal. Helikopter şu an gelemez mantıken. Daha yeni havalanmış olması gerekecek. Aman ha, Kordi var ya, yemin ediyorum beynimi deşer. Buradan yardırıyoruz sahilden. İşte aslında iki kişi buradan sahilden yardırırken çanta bende mi abi? Sola doğru kırıp yardır. Dur bakayım, ben bir sürpriz yaparım onlara. Ondan sonra da atlayacaksın jet ski'den yüzerek okyanus, Pasifik Okyanusu'na doğru yardır amına koyayım. Buradan giriyorlar. Aman abicim.
Sağa sola girmemeye dikkat edeceğiz. Çünkü sağa sola girersek feci patlıyoruz. O yüzden dümdüz hiç kopmadan.
Tamam. Boşuna squat yapmadık. Ananı sikeyim, ben dalmışım. Chat'e bakma Tuğkan. Bakma chat'e. Baba bak. Al işte ama. Kordi. Yani o tipik Kordi. <laughs> Deneyim. İyi misin lan?
Ah, ölüyordum.
Gel gel bin bana. Bana binme.
Oh.
Sikiye bin.
Oh, sür abi.
Dur dur sen makineyi al.
Abi boğuluyorum.
Lan tam akıt.
Bindi abi bindi.
Tamamdır, ben yerimdeyim.
Biz de yerimizdeyiz, bekliyoruz.
Gece var ya önümüzü görmeyeceğiz burada amına koyayım.
Departmanın arka tarafında bir tane, ön tarafta garajda bir tane araç var, bir tane tow truck var, bir tane departmanın önünde boş bekleyen memur var.
<laughs> Merhabalar.
Selamun aleyküm.
Hiç hoşuma gitmedi böyle girmek.
Hoş geldiniz.
Evet, biraz kötü geldik ama.
Ulan hep bak beyaz ıslak altın belli oluyor ya.
Departman otoparkında boşta bekleyen soy, soy.
Şöyle.
Abi buradan da yukarıya doğru gideceğiz artık. <laughs>
Ya bundan sonrası Allah kerim mi?
Oradan sonrası artık kafamıza göre.
Buradan sonra yola çıkıyoruz zaten, toprak yol.
Şimdi bak baştan söylüyorum, olur da çok sıkıştığımızı hissedersek. Şimdi biz 3 sikiyiz ya orada. Böyle ben...
Bir tane Zodiac, iki, bir tane Siki.
Ha tamam. Öyle bile olsa baktık sıkıştık. Ben yine de bir atlayıp kaçmayı deneyebilirim. Haberiniz olsun. Eğer gerekirse ama bak. Planı bozmak için söylemiyorum. Baktık tepemizde helikopter var, geliyor ateş de etmiyor. AJ'de karşılık veremiyor diyelim, örnek veriyorum. Öyle bir şey olursa çaktırmadan gece karanlığında ben derin sularda süzülürüm.
Onu sen bileceğin, senin bileceğin iş o abi.
Ha diyorsanız ki abi hiç riske girme, sıkıntı yok. Buraya kadar geliriz.
Ama bence bize söylemeden atlama.
Ha tabii canım.
Çünkü senin atladığını gördükleri an seni paketlerler.
Tamam o zaman. Ulan dondum. Ne yapıyoruz şimdi? Bunları bizim ilk yere alalım mı?
Bunları
Şimdi bir geriye Zodiac kaldı, bir de AJ'in çöp kamyonu kaldı. Bu araba zaten burada duracak.
biz bu jet skileri şimdi teslim edeceğiz. Hadi gelin. Onun şeyler de bize gelecek. Abi, Altan abi. Kilidini aç abi bu arada. Onu kontrol et. Kilidi sakın kilitle. Bir şey olur sana biz süreriz çünkü. Sen bir bin. Ondan sonra Saruhan abi de bir binsin. Saruhan abi sen de bin. Tamam. Sen abi de in, bir de Saruhan abi denesin. Ne olur ne olmaz.
Gel abi sen bir de kullanmaya çalış. Alışık olmadığın araç ya.
Tamam.
Benzini de fullledik.
Tamam. Kız biraz ıslanacaksın ama yapacak bir şey yok.
Olsun.
AJ ne durumdasın?
Hazırım kısmi.
Bir soyun olduğu araç çıktı şu anda. İki polis var içinde. Bir tane hızlı araba çıktı.
Banlarım.
Bu HSO mu ne diyorlar ya, ondan çıktı bir tane. İki araç çıktı.
Abi. Ya şunu dikkat misin? Sikeceğim seni ha. Amına koydum. Yarrak kafası jet ski mi bozdun ya? Orospu çocuğu gel buraya ya.
Saruhan abi.
Ulan telsizim yok yok.
Bir fotoğraf attım baksana.
İyi misin canım?
Jet ski bozuldu ya.
Alın lan sığarsınız ona hadi.
Nasıl lan? Dur gel.
Gel aramıza otur, aramıza gel.
Beni niye öldürdün abi? Var.
Abi beni niye öldürdün?
<laughs> Yaşar mı lan şey mi? Konuş bakayım bir daha. Ben sana demedim mi Mia? Seni gezdireceğim tekneyle diye.
İyi de bu tekne mi?
Evet. Kamerasız.
İyi de yüzünü görmüyorum ki poponu görüyorum.
Altan abinin telsizden konuşuyor. Bir dursanıza, geri gelsenize.
Daha seksi değil mi?
Yani daha seksi de önden <laughs> yüzü.
He.
Ne oldu?
Saruhan abi. Bak şimdi helikopter bizi kovalıyor ya.
Efendim? Tamam.
Bir şey oldu an.
Siz başlamadınız değil mi olaya da?
Bak şu köprünün altına geç. Köprünün altına geçin.
Yok.
Köprünün altına gelin.
Hayır.
3 tane polis arabası o tarafa doğru yöneldi departmandan çıkıp hızlı bir şekilde.
Saruhan abi köprünün altında orada bırakacağız helikopter geçtiği an.
Dur lan anlamadım, bir daha söyle.
Anladınız mı demeye çalıştım?
Başka bir yerde bir olay var büyük ihtimalle.
Anlamadı anlamadı, bir daha söyle.
Hay amına.
Şu an durun, sesler karışıyor, bir dakika.
Abi şu köprünün altına gelsenize. Köprünün altına gelin.
Ya görüyoruz buradan, gerek yok.
Tamam.
Bak şu köprünün altında dayanma yerleri var ya, deneyeceğim hani orada durabiliyor muyuz diye.
Tamam köprünün altı.
Oraya eğer bir şey olduğu zaman helikopterden sadece bizi takip edecekler ya. Sadece
Burada aslında var ya, altta kendini göstermeyip sonra ikiye ayrılacaksın.
Mantıklı.
Evet, biri açık denize gitmiş.
Kafaları karışacak.
Aynen aynen. Ulan hiç kafalarını çalıştırmıyorlar, dur ya.
Ha böyle bunu tekneden saymıyorum. O konuda anlaşalım da.
Olur mu ya öyle şey, tekne işte denizde gidiyor.
Neyi çıkartmak istemiyorsan sen bilirsin.
Allah Allah, hemen de trip attın ha. Atarım kendim vallahi bak.
Hayır.
Atarım kendimi.
Hayır hayır saçmalama. Ya! Teşekkür ediyorum. Islandım.
<laughs> Bin bin. Oh serinledim vallahi.
Ben de.
Dur bakayım nereye kayboldu onlar, görüyor musun?
Görmüyorum da devam et, şeye gideceğiz. Nereden aldınız bunları?
Tamam teslim etmeye gidiyoruz dedik değil mi?
Hı hı.
Donlayım ama.
Ya sen ya. Mia gaza geldim de.
Fark ettim, atla. En son ben sürdüğümde ne olmuştu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Güzel şarkı.
Sana yılan dansı yaptım.
Sevdim. Fark ettim.
Ya dediler ki bu telefon su geçirmez. Ama 3 metre altına girersen alır dediler. Nasıl oluyor ya? Basınçtan mı acaba?
Basınçtandır. Evet, basınçtan.
İyi çalışıyor şu an.
Buyur abi.
Aa bir dakika Danny.
Efendim?
Peki ya o gece körlüğü sende de olursa?
Gece körlüğü?
Dedin ya biraz önce. Gözlerim bir bulanık gördü.
İyi de kıyafetler üstüne yapıştı.
Tamam saniye.
Olsun daha seksi. Bak meme uçlarım nasıl belli oluyor.
Bakayım. Ay, baya güzel görünüyor.
Tamam. Tamam.